Efendim herkese merhabalar. Ben Gökberk Demirci. Hepimizin bildiği üzere kan bağışı gerçekten hayat kurtarır. Yani hiç farkında olmadan birinin umudu olabilirsiniz. Çok klişe bir başlangıç olacak ama gerçekten kan bağışı sadece çok acil bir ihtiyaç değil, aynı zamanda sürekli de bir ihtiyaçtır. Öncelikle bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Yani hepimizin hayatında bir takım tecrübeleri vardır bununla ilgili. Ben de kendi yakınlarımdan keza tecrübe edindim bunu. Orada bizzat birebir görüp şahit oldum bunun ne kadar önemli bir şey olduğuna. O yüzden başımıza gelmesini beklemeyebiliriz. Sadece bir ünite kanla belki 3 kişinin hayatını kurtarabilirsiniz. O yüzden kan verelim, umut olalım, hayat olmaya devam edelim. Ve unutmayalım ki biz birbirimize candan bağlıyız.